Şimdi bu yeni ay ve dolunay Kasım döngüleri e, bazı olayların, gerçeklerin ortaya çıkacağını gösteriyor. Yani daha çok böyle saklı gizli mevzuların yüzeye çıkması, işte şiddet veya işte bir takım sıkıntılı döngüler varsa bunlarla yüzleşme. Biz o zaman Kasım ayını şöyle değerlendirebiliriz. Türkiye bir check-up yapacak. İç güvenliğini güçlendirecek, ekonomisine yeni bir format atabilir, faiz oranları ile ilgili kararlar alabilir. İşte kadınlar, bebekler, çocuklarla ilgili iç siyasi dengesinde de yeni yasalar, yeni kanunlar mecliste hararetli bir şekilde görüşülebilir. Demek ki bazı yasalar, bazı kanunlar biraz tartışmalı bir kamuoyu platformundan sonra meclis gündemine gelebilir. Anayasal çalışmalar biraz daha hız alabilir. Çünkü biz şunu biliyoruz ki iki bin yirmi dört Kasım artık yeni bir anayasanın yavaş yavaş ayak seslerinin yeni düzenlemesiyle ortaya çıkabileceğini, yeni yasalar ve kanunlar çıkabileceğini gözlemleyeceğiz.